Merhaba, eee, güzel bir hafta diliyorum şimdiden sizlere. Eee, bu- bugün trend müzikler bu videoları uçurur mu? Bunlar gerçek mi? Bunun üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Sosyal medyada e, sıkça duyuyoruz trend müzik kullan, işte videon patlasın. E, de gerçekler ne kadar doğru? Bunları e, gerçeği ne? Yani alt tarafta yatan e, konu ne? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Evet, algoritma, altını çiziyorum bunun. Algoritma trend müzikleri seviyor. Ee, Instagram Reels, TikTok ya da YouTube Shorts gibi hızlı tüketimi e, platformlarında bunlar çok popüler şarkıları kullanıyorlar. E, ve biraz daha fazla öne çıkartma şansını elde ediyorsunuz. Bu müzikler zaten e, insanların da aşina olduğu, duyar duymaz da dikkatini çeken içerikler. E, izleyici psikolojisinden baktığımız zaman da tabii tanıdık bir müzik duyan kişi o videoda e, biraz daha bir kalmak istiyor, bir bakmak istiyor. Bu da e, izlenme süresini arttırıyor. Çünkü algoritma e, burada artı puan kazanıyor. E, burayı karıştırmamak gerekiyor. Bu konuda da e, benim böyle gözlemlediğim bazı sapmalar mevcut tabii ki. E, ama e, doğru kullanıldığında trend müziklerde e, görünürlüğü çok ciddi şekilde arttırabiliyor. Dediğim gibi algoritmanızı, yani sosyal medyadaki algoritmanızı çok iyi tanımanız gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken e, başka noktalar da var. E, tabii ki her yani önce içerik, yani içerikten sonra müzik geliyor. Birbirine senkron mu? Bunlar birbirine uyuyor mu? E, bu da çok önemli. E, çok e, bazen zıtlıklar güzeldir tamam ama e, bunun birazcık böyle bir e, e, baştan e, kurgulamak çok daha e, avantaj sağlayacaktır. E, içeriğin verdiği mesajı bozabilir. Videoyu yani öyle güzel bir içerik yapmışsınızdır ki hazırlamışsınızdır ama çok sıradanlaştırabilir bunu. Ee, YouTube'da trend müzikler kullansam bile bir e, telif hakkı var. Sadece YouTube olarak bunu e, kısıtlamamak gerekiyor. Aynı şekilde e, Instagram ve TikTok ya da diğer mecralarda müzik kullanılabilen e, telif hakkı probleminden dolayı da reklam vermekte sıkıntı çekebilirsiniz ve böylece e, reklamınızı o müzikle çekmeyebilir. E, reklam vermenize izin vermeyebilir. E, bunun için de e, reklam e, eğer cep telefonundan reklam veriyorsanız e, ayrı bir e, algoritması var. E, Meta Business üzerinden veriyorsanız da gene ayrı bir algoritması var, yapısı var. E, bunun da altını çizmek istedim. Yani sırf moda diye e, kullanmak, e, videonun enerjisiyle e, müzik e, iç içe olmalı, bir uyum içerisinde olmalı. Şart mı illaki trend müzik kullanmak? Hayır, değil. Yani o kadar güçlü bir ve etkileyici bir ve özgünse eğer müzik bile olmadan viral olabilirsin. E, bu da yeni başlayanlar için doğru bir e, yolculuk olur inşallah e, denk gelirseniz. Ee, evet, trend müzik gönül, görünürlüğü de arttırmak için e, iyi bir e, destekçidir. E, haftanın e, bunları nasıl takip edebilirsiniz? Haftanın popüler şarkıları hemen hemen her yerde e, yayınlanıyor. Bununla ilgili e, bilgiler veriliyor. Ayrıca kullandığınız cep telefonunun modeline göre de trend müzikler zaten hani ses ekle diye çıktığında orada e, kaç milyon izlendiğini e, görebiliyorsunuz. Fakat burada gene buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Atıyorum bin takipçin vardır, on bin takipçin vardır. Yani algoritman e, bin üzerinden çalışıyor. E, burada iyi bir matematik yapmak lazım. E, sen gidip de bin takipçi ya da on bin takipçiyken milyon e, izlenmiş bir müziği e, kullanma, algoritma seni görmez. Yani bunun aslında mantığı budur. E, burada da size hani hayal kırıklığı yaratmasın çünkü çok büyük heveslerle e, girenler oluyor. Bu konuda da böyle e, hem deneyimlerimi hem bilgimi paylaşmak hem de deneyimlerimi paylaşmak istedim sizinle. E, değerli bulduysanız lütfen paylaşın, e, beğenin, kaydedin. E, benimle ilgili e, bilgi almak isterseniz web sayfama girip e, hem sosyal medya nedir, danışmanlık nedir, e, alt başlıklarında açıklıyorum. Ayrıca e, danışmanlık örneklerinden de ne gibi sonuçlar almışız, olumlu, olumsuz bunları bunlardan da bahsediyorum. E, danışmanlık için de e, bana e, WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Eğitim almak için de aynı şekilde mesaj atabilirsiniz. Sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Güzel bir gün geçirin inşallah.